Merhaba arkadaşlar. Turing Machines'e devam ediyoruz. Geçen videoda bir giriş yapmıştık, hatırlayacaksınız. Diyagramlarını görmüştük. Biraz N F A ve P D A diyagramlarına benzetmiştik ama daha karmaşıktı. Daha powerful bir machine olduğunu söylemiştik. P D A'nin yapamadığı şeyleri yapıyor. Çünkü tape üzerinde kafa sola ve sağa gidip gelebiliyor. Stack'ten çok daha güçlü bir şey, çok daha etkili bir hafıza şekli. Aynı zamanda da bu diyagramları çok fazla kullanmayacağımızı söylemiştik. Çünkü pratikte hem çok zor oluyor, çok fazla karmaşık oluyor. Hem de daha önemli, daha teorik bir sebebimiz var. O da bizim asıl amacımızın algoritmaları anlamak olması. Yani Turing Machine'leri anlamak değil de tabii Turing Machine'leri de anlamak istiyoruz. Ama asıl Turing Machine'leri kullanarak, bir model olarak kullanarak algoritmaları anlamak istiyoruz demiştik. O yüzden mümkün olduğu kadar pseudocode ve daha higher level descriptions kullanacağız demiştik. Peki, describe a Turing Machine pseudocode that recognizes the language over the alphabet zero one where the strings contain more ones than zeros. Hadi size bir fırsat bakalım. Orada bahsettiğim şeyi ne kadar anladık bir görelim. Ee, birlerin sıfırlardan daha fazla olduğu stringlerden oluşan bir language hayal edelim. Bunu zaten P D A ile de yapıyorduk herhalde, öyle hatırlıyorum. Ama biraz karmaşık oluyordu. Hadi bunu bu, bu language'ı recognize eden bir e, Turing Machine tasarlayalım kod şeklinde. Yapabildik mi arkadaşlar? Bir hatırlayalım geçen ders yaptıklarımızı. Şimdi öncelikle bir sıfır buluyorum. Sıfırı bulunca üzerini çiziyorum. Geçen ders sıfır bar diyorduk ama bu sefer üzerini çizili sembolleri ayırt etme zorunluluğumuz yok. Çünkü mark edip unmark etmeyeceğiz. Yani o üzerindeki çizgiyi silmeyeceğiz hiç. O yüzden üzerine bir çarpı atıyorum. Sildim gibi düşünün. Niye, niye silmiyorsun <laughs> o zaman diyeceksiniz. Çünkü silmek demek şey oluyor. O sembolü sildiğin gibi onun sağındaki her şeyi de bir birim kaydır. O bayağı masraflı bir şey oluyor o yüzden. Yoksa o da yapılır. Her neyse, sıfırı bul, üstünü çiz. Ondan sonra bir ara, bir bul. Tabi ara, ara nasıl ara? Yani tıkır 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 sağa doğru sonuna kadar git. Yani bir milyon uzunluğunda bir string varsa orada bir milyon adım var. Ta ki boşluk bulana kadar. Neyse, onları geçiyoruz. Search for one. If found, cross it. Biri bulduysan onu da üstünü çiz. Go to one. Hadi bakalım bire geri döndük. Yani şu bir ile iki arasındaki döngü bir sıfır, bir bir, bir sıfır, bir bire çizik atmamızı sağlıyor. Sıfırlar ve birler karma karışık olabilir. Yani önce sıfırlar sonra birler gibi bir şey demiyordu soruda. Bunlar P D A'lerde falan çok kafa karıştırıyordu da Turing Machine için hemen hemen hiçbir şey fark etmiyor. Yani sıfırlar birlerin sıralı olmasıyla karışık olması çok az bir şey fark ettiriyor. Hatta bu daha kolay. Öbüründe bir de o sırayı kontrol etmek gerekiyor. Her neyse. Peki ben sıfır bulur da bir bulamazsam ona karşılık gelen, o zaman şu else'den dolayı program reject sonucunu veriyor. Reject biliyorsunuz return false gibi bir şeydi.
Sıfır bulur da bir bulamazsam reject. Sıfır bulamazsam o zaman üçe gidiyorum. Bir daha bir arıyorum ve bir tane bile bir bulursam accept. Zaten bir tane bulduktan sonra ikinciyi aramıyorum. Ama bulamazsam reject. Yani şu reject sıfırlar birlerden fazla anlamı taşıyor. Benim istediğimin tam tersi. Şu reject de sıfırlarla birlerin sayısı eşit anlamı taşıyor. O da dolayısıyla reject. Diğer durumsa birler sıfırlardan daha fazla beni accept'e götürüyor. Peki şu pseudokodu okuyup direkt gözünüzde canlandırabiliyorsanız makinenin ne yapacağını, o zaman ayrıca bir de diyagram çizmenize bence gerek yok. Ama o aşamada zorlanıyorsanız belki bir kere daha diyagram çizmeniz faydalı olabilir. Şu makinedeki programı aynen uygulayan bir Turing Machine için tabii ki. Yani ikisi aynı şey. Biri low level, biri high level description. Turing Machine is a transducer. Transducer'ın kelime anlamı dönüştürücü. Yani mühendislikte çok kullanılan bir kavram. Elektrikle ilgili, mekanikle ilgili. Fakat burada biz başka, biraz farklı bir anlamda kullanıyoruz. A Turing Machine can output a string in addition to accepting or rejecting input strings. Bakın bu dersin başından beri hiç görmediğimiz bir özellik. N F A'lerde, D F A'lerde hep ne yapıyordu? Verdiğiniz input'u ya accept ediyordu ya reject ediyordu. Turing Machine ise bir output verebiliyor. The output is the final content of the tape when the computation halts. Tabii output'u nerede veriyor? Gene tape'in üzerinde veriyor, hesaplama durduğu zaman. Resembling the behavior of a general purpose computer. Bakın bu sefer bir bilgisayara çok yaklaştık. Aslında geldik oraya. Bu bir bilgisayar. Ee, aynen bir bilgisayarın verdi, verdiğiniz bir input'a karşılık bir takım işlemler yapıp bir output bulup, bulup size geri vermesi gibi Turing Machine'de tape'in üzerinde aldığı input'u hesaplamalarla bir şeylere dönüştürüp bulduğu sonucu size gene tape'in üzerinde verebiliyor. This is something neither N F As nor P D As can achieve. When Turing machines are used in this way, they are called transducers. Yani ortada bir accept ya da reject olmuyor. Yani tabii makine durduğu zaman accept edip duruyor da o verilen input'u accept etmenin yanında o asıl şey anlamına geliyor. Yani input'la işim bitti ve sana şunu geri döndürüyorum anlamı taşıyor. Hemen bir örnek görelim. Describe a Turing machine in pseudocode which, given an input string W in A B star, outputs the string W C W. Soruyu anladık mı? Artık İngilizceyi çok fazla da çevirmek istemiyorum. Bu aşamaya gelen bir öğrenci bunları rahat anlamalı. Ee, ama şöyle bir özet geçersek buradaki e, alfabenin A B C alfabesi olduğu anlaşılıyor. Fakat bu A B C alfabesinde benim istediğim stringlerde e, yani input, input stringleri sadece A ve B içeriyor. Output stringi ise bir tane C içeriyor. Onun solunda ve sağında input string iki defa tekrarlanmış. Yani input C, input'u bana geri. Bir bakıma iki katına çıkarıyor gibi bir şey. Ama bir de artı C ekliyor. O da bir ayıraç görevi görüyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İsterseniz bir düşünün. Düşündük mü?
Şimdi önce bir C yazarak başlıyorum. Nereye? En sona tabii ki. Ondan sonra en başa geliyorum ve gördüğüm sembolü işaretliyorum. Bu işaretlemek ne demekti arkadaşlar? Üzerine bir çizik atıyorum, bir çizgi. Ama onun o sembol olduğunun farkındayım hala. Yani deminkinden farklı. Demin, e, deminki düşüncemizde sıfır ya da biri tamamen silip yerine bir tane ikisinin de yerini tutacak çarpı, yani bunu görme gibi bir anlama gelen çarpı koyuyorduk. Şimdi burada mark the symbol'la kastettiğim A varsa onun yerine A bar yaz. B varsa B, B bar, yani B çizgi yaz. C varsa C çizgi yaz. Daha sonra onu kaldırabiliriz. Tabii bu şey anlamına geliyor. Yani e, sembolleri iki katına çıkardım. Tape alfabesinin sembolleri A, B, C'nin ek olarak bir de A çizgi, B çizgi, C çizgi. Çünkü A'yı A çizgi, A çizgiyi geri A haline getirebileceğim. Yani mümkün olduğu kadar bu kalem kağıtla yapacağımız e, rahatlıkla hani kurşun kalem silgisiyle falan yapacağımız işlemlere benzetiliyor. Kolay takip edebilelim diye. Ondan sonra move left until meeting a marked symbol. If it is A bar, unmark it, mark the next symbol, move head to end, write A, go to three. <laughs> Burada bir dakika duralım. Benim de kafam karıştı. Şimdi bir iki hazırlık. Bir C yazdım. Bir de ilk sembolü işaretledim. Asıl işi üç yapıyor. üç numara ne yapıyor arkadaşlar? Ee, işaretli sembol görene kadar sola git. Gördüğün eğer A bar, A çizgi ise işaretini kaldır. Yani A çizgiyi A haline getir. Mark the next symbol. Yani hemen bir adım sağa gidip orada gördüğün sembolü işaretle. Orada bir sembol var mı? Yani doğru çalıştırıyorsak bunu mutlaka olmalı. Yani space ol- olmamalı orada. Move head to end. Sonra kafayı en sağa getir. Space görene kadar. Oraya A yaz. Ve başa dön. Yani üç, üç numaraya geri dön. bir iki zaten hazırlık. Oralara geri dönmeyeceğiz. Bu işlem bitince üçe geri dön. Else if it is B bar. Eğer B çizgi ise orada gördüğün işaretli sembol, aynı işlemler. İşaretini kaldır. Hemen sağındaki sembolü işaretle, her neyse o sembol. Orada da aslında makine olarak düşünürseniz, yani diyagram olarak üç, üç, üçe ayrılıyor. Next symbol çünkü A olabilir, B olabilir, C olabilir. Boşluk olmaması gerekiyor doğru çalışıyorsa. Ee, en sona git ve B yaz. Gene üçe geri dön. Else, bu ikisinin dışında bir seçenek var mı arkadaşlar? A işaret ve B işaret dışında, A bar, B bar dışında var. C bar olabilir. C bar olabilir. Ee, işareti kaldır ve accept. Şimdi nasıl çalıştığını tape üzerinde görelim. Diyelim ki input olarak bana A B verildi. Tabii ki kafa en solda başlar. A B verildi. Ee, program nasıl başlıyor? bir. Move head to end, write C. En sağa git, C'yi yaz. Tamam. Move head to start. Tamam, A'ya geldim. Mark the symbol, move right. Tamam. bir ve iki, yani hazırlık bitti.
Şimdi artık üçteyiz. Move left until meeting a marked symbol. Şurada sağa git demem, şurada sola git <laughs> dememden dolayı. Yoksa e, en soldan bir sola gitmeye çalışmak gibi bir hata yapabilirim. Şimdi sola git. Marked symbol bulana kadar. Evet, A, A çizgiyi bulduk. A çizgi ise unmarked çizgisini kaldır. Hemen sağındaki sembolü işaretle, oraya bir çizgi koy. Kafayı en sağa getir. Oraya A yaz ve yeniden üçe git. Anlaştık mı? Yeniden üçteyim. üçün başındayım şu anda. Ne diyor? Move left until meeting a mark symbol. B bar görene kadar git. B bar ise işareti kaldır. Sağa git. Sağdaki sembolü işaretle. İşte C'yi işaretlemek zorunda kaldım. Kafayı en sağa çek. Oraya B yaz. üçe git. üç. Ne diyor? Sola git. İşaret görene kadar. İşaretli sembolü buldum. A barsa şöyle yap. B barsa böyle yap. İkisi de değil. Else unmark it. Accept. Ya tabii orada bir kafayı sağa çek olmalıydı da hani şu, onlar çok gereksiz teknik ayrıntılar. Yani makine, e, diyagram şeklinde makineyi en low level'da implement ederken göz önüne almamız lazım. Burada anlaşılıyor. Burada artık duruyorum ve e, tape'de ne görüyorum arkadaşlar? A, B, C, A, B. Tam olarak benden istenen şeyi görüyorum. Başta verilen input'u bir bakıma iki katına çıkardım. Bir de araya bir ayıraç koydum. Gördüğünüz gibi Turing Machine'ler bayağı yetenekli. Şimdi de bu soru tipini tersten soruyorum arkadaşlar. Sizlere bir tane pseudocode veriyorum. If there is an A after B, reject. Bunun anlamını biliyorsunuz. Move ahead to start, search for A, find, cross it. Search for B. Aa, şu anda kafam karıştı. <laughs> Arkadaşlar, videoyu durduruyoruz. Dikkatli bir şekilde okuyoruz ve bu Turing Machine ne iş yapıyor söylüyoruz. Ama söylemeden önce bir kağıda yazıyoruz emin olmak için. Evet, yapabildik mi arkadaşlar? Bunu anladıysak çok iyi. Turing Machine'lerin bu pseudocode olayını tamamen anlamışız demektir. B'den sonra A varsa reject. Yani bu ne demek? Önce A'lar sonra B'ler. Yani A star B star gibi bir şey olacak bir kere. E, input olacak. Ondan sonra A'ları ara diyor. Bulunca çiz, bulamazsan dörde git diyor. Şimdi dördü boş verin. Bulduk diyelim. Bulduk, cross it. Search for B, find, cross it. Else reject. Bulduk diyelim. Search for B, find, cross it, go to two. Else'leri boş verin. Bulduk diyelim. ikiye git. A buldun çiz, B buldun çiz, B buldun çiz. Buraya git. A buldun çiz, B buldun çiz. Tamam, bunu anladım ben. Siz de anladınız mı? iki ve üç. iki ve üç numaralar. Ne iş yaptırıyor bana? bir A'ya karşılık iki B'nin üstünü çizdiriyor. bir A siliyorum, iki B, bir A, iki B. Yani A N, B iki N gibi bir şeye götürüyor beni. Daha şimdiden anladım olayı. Şimdi şey bulamazsam reject. Ha, mutlaka bulacağım. bir A'ya karşılık bir B mutlaka bulacağım. İkinci B'yi de mutlaka bulacağım. Pardon. bir A'ya karşılık en az iki B mutlaka bulacağım. Bulamazsam hemen reject'i yiyorum. A bulamazsam reject değil. A bulamazsam dörde git diyor.
Şimdi dördü dikkatli bir şekilde okuyalım. Search for B, if found, cross it. Search for B, if found, reject. Hadi bu ne demek? A bulamadım. İki tane B buldum, reject. Else accept. Else reject. Burayı yorumlayabiliyor muyuz arkadaşlar dört numarayı? Bakın A'ya karşılık iki B'leri, A'ya karşılık iki B'leri sildim sildim bitti. En son A bulamadım. Ee, B arıyorum. B'yi de bulamazsam reject. Yani A N B iki N değilmiş. Mesela A üç B altı şuradan reject'i yiyecek. B bulursam bir daha B arıyorum. Onu bulamazsam accept, bulursam reject. Bunu yorumlayabiliyor musunuz? Yani A üç B yedi accept. A üç B altı reject demiştim şundan dolayı. A üç B yedi accept. A üç B sekiz şundan dolayı gene reject. Yani bunun anlamı arkadaşlar A N B iki N artı bir. Anlaştık mı? Yani size şu language'i verip bunu recognize eden Turing Machine'i tasarlayın desem bana bunu söylemeniz gerekirdi. Ama ben tam tersini yaptım. Turing Machine'i verdim. Onun tanıdığı dili sordum. O da bu. Umarım şu şeyi rahatlıkla yorumlayabiliyorsunuzdur. Ee, N sıfır olabiliyor mu? Bir o ayrıntıya bakalım. N sıfır ise Search for A'dan direkt dörde gidiyorum. Accept olması için evet bir tane B. Yani sadece bir tane B varsa tape'de kabul. Çünkü şuraya ulaştırıyor beni. Ama empty string tabii ki reject. Peki arkadaşlar, bu pseudocode olayı da anlaşıldıysa Variants of Turing, Turing Machines'e bir bakalım. Yani bu Turing Machine'in e, birçok farklı tanımı olduğunu birkaç defa söyledim geçen ders. E, fakat o farklı tanımların özelliği şu ki hep dönüp dolaşıp aynı yere, bizim kullandığımız şu standart tanıma geliyor. Bir örnek vereyim. Consider a Turing machine with doubly infinite tape. Can we find an equivalent Turing machine with a semi-infinite tape? Yani arkadaşlar, iki taraftan da sonsuz olan bir şeyi bizim şu her zaman kullandığımız tek taraftan sonsuz olana benzetebilir miyiz? Onunla onu simüle edebilir miyiz? Eşdeğer Turing Machine. Cevap evet. Bunun çeşitli yöntemleri var. Bana en kolay geleni şu. E, verilen input'un sol ve sağ uçlarını belirlemek için iki tane special symbol kullanmam gerekiyor orijinalinde olmayan. Yani şu tape'i şu tape'e şöyle aktarıyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani şu makine soldan da sağdan da sonsuza giden bir tape üzerinde çalışırken şu makine soldan sonlu bir tape'te çalışıyor. Sağdan sonsuz. Ee, ben o solun sağını ayırt etmek için, yani burada bir sınır yok. Sınırsız sola gidebiliyor. Benim makinem sınırlı. Fakat o sınırı aşmak için oraya özel bir sembol koyuyorum. Yani bu buradaki input'ta olmayan.
E, sonra ne yapıyorum? Sonra şimdi e, şunun için yazılmış bir program varsa şu makineye kullanın. Bu, bu makineleri birer hardware gibi düşünün arkadaşlar. Birer hardware gibi düşünün Double Infinite tape'i. Ondan sonra spesifik bir Turing Machine'i de software gibi düşünün. O hardware üzerinde çalışan. Şimdi ben o aynı software'ı şu biraz farklı hardware'da çalıştırabilir miyim? Çalıştırabilirim ama tabii o dönüştürme işlemleri biraz dikkat gerektiriyor. Bakın. Aynen bu bir simülasyon gibi. Ee, sağa git kolay. Bir adım daha sağa git. O kadar kolay değil. Şimdi bu boşluğa gelince burada boşluk yok ama şu işareti gördüğü anda onun boşluk olduğunu anlıyor. Fakat oraya bir boşluk açmak için onu oradan siliyor. Bir adım sağa gidiyor. Oraya yazıyor. Geri geliyor. E şimdi bu noktadan sonra e, yukarıdaki o asıl makine ne işlem yapıyorsa aynısını yapıyor. Mesela şuraya sıfır yaz diyorsa o da buraya sıfır yazabiliyor artık. Çünkü space. Onları yazarken şu üstteki makine bekliyor. Yani onun bir işlemi için ben üç dört işlem yapmak zorunda kalıyorum. Ama ondan sonra sola çek, kafayı sola çek işleminde hiçbir sıkıntı yok. E sadece okuyorsam hiçbir sıkıntı yok. Bir şey yazmıyorsam ya da olduğu yere yazıyorsam da pek bir sıkıntı yok. Sola çek, sola çek, sola çek. Ha şimdi en sola geldim ve orada boşluk gördüm. Bunu dolara gelmesinden anlıyorum. Çünkü dolar input'ta olamayacak bir sembol. Ondan sonra ne yapıyorum? Üşenmeden en sağa kadar gidiyorum. Onu bir adım sağa çekiyorum. Sola geliyorum. Onu bir adım sağa çekiyorum. Tek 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 üşenmeden bir milyon sembol varsa bir milyonun içinde bu oku, işte sil, sağa git, yaz, geri gel, oku <laughs> işlemini yapıyorum ve bu işlemin sonucunda şunu elde ediyorum. Yukarıdaki daha bekliyor. O herhangi bir işlem yapmadı. Ondan sonra ondan sonra yukarıdaki makine ya da asıl makine, o double infinite makine ne iş yapıyorsa ben kendi makineme o işi yaptırabiliyorum artık. Buraya şunu yaz, şunu oku, şuraya git, buraya gelleri yaptırabiliyorum. Çünkü oraya artık bir sıfır geldi. Yani duruma göre benim input böyle kayıyor ve onun en solunda sadece bir sembol olsa da onu ben sanki sonsuz bir boşluk, arka arkaya sonsuz tane boşluk gibi hayal edebiliyorum. Bu özel sembolün sayesinde. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Peki bir sorumuz daha var. Consider a Turing machine with multiple tapes. Can we find an equivalent Turing machine with a single tape? Çok fazla varyasyon var. Bu da en çok kullanacaklarımızdan bir tanesi. Bir değil de birkaç tane tape olsun. Bu bir şeyi değiştirir mi? Tabii her biri semi-infinite, bizimki gibi olsun. Hadi bir düşünelim. Evet arkadaşlar, bu sefer de cevabımız gene evet ve gene special bir takım symbol'lara ihtiyacımız olacak. Ee, yani farklı birkaç tape varsa hepsinin contentini ben tek tape'e sığdırabilirim çünkü sonsuz. Ama nereden başlayıp nereden bittiğini özel sembollerle ayırmam gerekiyor. Bir de bir de multiple tapes ise multiple heads demek. O kafaların nerede olduğunun da hesabını tutmam gerekiyor. Mesela iki tape'li şöyle bir makine düşünelim arkadaşlar. Ben onu tek tape'imin üzerine şöyle yerleştirebilirim. Şu özel hash sembolleriyle onlar sınırları belirliyor. Şunun tape'inin bitip onun başladığını gösteriyor. Ama bu kadarı yeterli değil. Ayrıca bir de şunları da koymalıyım. Bakın şuradaki değişikliği gördünüz mü?
Şuradaki e, kafanın durduğu sembole özel bir isim veriyorum. Şurada da aynı numarayı yapıyorum. Her zamanki numaramız, bütün sembolleri tam iki katına çıkartıyoruz. Bir işaretli bir işaretsiz versiyonları oluyor. Ve ikiden fazla da tape olabilir. üç, dört, beş, on tane de tape olabilir. En çok kullanılan üç tape'lisi. Onun da sebebini daha sonra göreceğiz. Çünkü biri input oluyor. İşte biri o anki durum, biri şey ayrıntıları, output ayrıntıları. Neyse, ee, ne diyordum? Şimdi benim makinemde tek bir tane kafa olmasına rağmen sanki iki tane kafa varmış gibi bunun bütün işlemlerini burada da yapabiliyorum. Ama aynen deminki örnekteki gibi bana bayağı bir maliyeti oluyor bunun. Yani çok fazla zaman alıyor, çok fazla işlem oluyor. Fakat şu aşamada verimlilik açısından bakmıyoruz. Yani kaç işlemde yapar, ne kadar zamanda yapar diye bakmıyoruz. Sadece yapabilir mi, yapamaz mı diye bakıyoruz. Dolayısıyla şurada kafayı sağa çekti. Burada kafayı nasıl sağa çekecek? Şunun işaretini kaldıracak, çizgisini kafayı sağa çekip buraya işaret koyacak. Ondan sonraki hamlede ikinci tape'teki şeyi, kafayı sola çekti. Oraya da bir şey yazdı. Bir kere bu bir, iki, üç artık kaç adımsa dediğim gibi bir milyon doları şuraya kadar gidecek. Şeyden sonraki şu hash'ten sonraki ilk işaretli sembolü bulacak. Hani on tane de tape olabilirdi burada. O zaman onuncu işte onuncu tape'teki kafayı sola çektim diyorsa onuncu hash'ten sonraki ilk işareti bulacak. İşareti kaldıracak, sola gidecek, oraya işaret koyacak. Ondan sonra bu ne yaptıysa onu yapacak filan gibi. İşlemler daha fazla zaman alıyor ama sonuçta yapılabilir teorik olarak. Yani pratikte yapılması zor da olsa zor mu kolay mı diye sormuyoruz. Sadece yapılabilir mi diye soruyorsak cevabı kesinlikle evet. Evet, yapılabilir. Çünkü bir tane tape'im de olsa onun uzunluğunun sonsuz olması oraya istediğim kadar tape yazabilme imkanı veriyor bana. Ve bir nevi bunları simüle etmiş oluyorum. Ama tıpkı gerçek hayatta hani daha karmaşık bir makineyi daha basit bir makineyle simüle etmek gibi işlem çok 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 uzun sürüyor. Ama hafıza sorunu yok. Günlük hayatta bu hafızadan genelde bir noktadan sonra imkansız hale gelebiliyor. Memory yetmiyor. Burada öyle bir sıkıntımız yok çünkü memory infinite. Yani o açıdan bakarsak <laughs> Turing Machines bilgisayara eşdeğer diyoruz, aslında bilgisayardan iyi. Çünkü evren sonlu olduğuna göre, evren sonlu mu gerçi o da ayrı bir tartışma da. Her neyse biz şu an en azından sonsuz <laughs> büyüklükte bir bilgisayar hafızası yapamıyoruz. Çünkü sonsuza kadar da bekleyecek sabrımız yok. Ama Turing Machines'in hafızası sonsuz. Peki arkadaşlar, şimdi bütün Turing Machine'ler deterministik dedik. En önemli ayrım bence bu. Yani diğer varyasyonların başka birçok türü var. İşte iki boyuta yazıyorsun, e, grid gibi bir şeye yahut da mesela şey diyor, yazıyorsun hiçbir zaman silemiyorsun, öyle bir tape hayal edelim diyor. Ya da kafayı sağa sola çekmek yerine bir de olduğu yerde de durabilsin diyor. Hani makinenin birçok özelliğini değiştirebiliyoruz. Hepsi birbirine eşdeğer çıkıyor da bence en önemli değişiklik non-deterministik yapmak. Çünkü şu ana kadar kullandığımız makineler deterministikti. O da oluyor mu? Equivalent Turing Machine bulunabiliyor mu? Bunu bir düşünün isterseniz.
Bu çok daha zor bir soru. Buna bile cevabımız evet. We can simulate the N T M by systematically exploring all possible computational branches. Bunu pratikte uygulaması ölüm ama teorik olarak mümkün. If any branch leads to an accept state, the deterministic Turing machine will find it. Yani non-deterministic bir Turing machine'in yapacağı hesaplamaları böyle bir tree structure, bir ağaç yapısı olarak yazarsak, ondan sonra bizim elimizdeki deterministik Turing machine o ağacın üzerinde dolaşarak bir yerlerde bir accept var mı diye arayabilir. Aynen labirentteki bir şeyi arayan programlama şeyleri, soruları vardır ya, ona benzer bir şekilde. Bilmem anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi. Yani non-determinizmi biliyorsunuz zaten. Daha önce N F A'lerde falan gördük. P D A'lerin hepsi zaten non-deterministikti. Yani bir noktada bir input'a bakıyor. Ona göre bizim makinemiz şu ana kadar kullandığımız Turing Machine bir yere gidiyor. Kafayı ya sağa ya sola çekiyor. Üzerine ya yazıyor ya yazmıyor ya bir şey. Ama bunun iki, üç, beş alternatifi olabilir. Şuraya da gidebilirsin, buraya da gidebilirsin, şunu da yazabilirsin, yazmaya da bilirsin. Şimdi bunu makinenin, daha doğrusu hesaplamanın dallara ayrılması gibi düşünüyorduk. Başlangıçta bir makineyle başlıyorum. Birinci adımda diyelim ki iki yere gitti. E tabii o iki yerdeki tape'ler de biraz değişti. Biz o makinenin bulunduğu hem state'i hem tape'in bütün içeriğini kendi tape'imize yazıyoruz gibi düşünelim. Ondan sonra bir adım daha işletiyorum. Hangisi için? Hepsi için tek tek. E, o makine gene bölündü, öbürü gene bölündü. E, bölündükçe her birinin tape'leri de bölünüyor. Makinenin durduğu state de bölünüyor. Onların hepsini üşenmeden kendi single tape'ime yazıyorum. Deminki örneklerde yaptığım gibi araya ayıraçlar koyuyorum. Hangi makine hangi state'te şu anda ve e, input'unda ne var? Şeyinde, pardon, input değil, şu anki tape'inde ne var? E, ve kafa nerede duruyor? Bütün bunların hesabını tutuyorum ve bu işleme usanmadan devam ediyorum. Ta ki bir yerlerde bir accept bulana kadar. Non-determinizmin özelliği neydi? Makinelerden herhangi bir tanesi accept ediyorsa asıl makine accept etmiş sayıyorduk. Dolayısıyla şu accept'i bulduğum anda bir yerlerde e, asıl makine de accept etmiş olacak ve o non-deterministic Turing Machine'in benim elimdeki deterministik Turing Machine'e hiçbir üstünlüğü olmayacak. Gene verimlilik açısından bakmıyoruz çünkü zaman açısından bakmıyoruz. Bu anormal uzun sürecek tabii ki. Yani buradaki non-deterministic Turing Machine aynen kuantum bilgisayar gibi oluyor. Aynı anda her şeyi yapıyor. Benim makinem ise gariban eski usul <laughs> klasik bilgisayar, klasik fizik bilgisayar tek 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 onların hepsini yapıyor ama şu denklemin çözümü var mı gibi bir soruyu ikisi de çözebiliyor. Çünkü hafıza sınırsız, süre sınırsız. Yalnız bir ayrıntı var arkadaşlar bu ayrıntıya. Dikkat, bunu yakaladıysanız bravo. Algoritma derslerinden hatırlayacağınız breadth first search var ya, burada onu yapıyorum. Eğer depth first, depth first search yaparsam Accept'i kaçırabilirim. Hatta büyük bir ihtimalle kaçırırım. Yani önce şunu bir derinlemesine gideyim. Aşağı kadar nerelere kadar gidiyor dediğiniz zaman oradan eğer accept gelmiyorsa, reject de gelmiyorsa o zaman computation'ın o dalı hiçbir zaman bitmeyeceği için öbür dallara sıra gelmiyor. O yüzden breadth first search. Yani birinci makine sonuna kadar gideyim bakalım ne yapacak değil. Birinci makine birinci adımda ne yaptı? İkinci makine birinci adımda ne yaptı? Onları bitirdiyseniz ikinci adıma geçiyorsunuz. Elinizdeki bütün makineler. Her biri üç, beş, on dala ayrılabilir. Yani iki, birinci adımda, yani sıfırıncı adımda bir taneyle başladığınız makine, ondan sonra on, ondan sonrakinde yüz elli makineye dönüşebilir. Tek tek hepsine bakıyorsunuz. Bir adım daha gittim, bir adım daha gittim. Birisi bir yerde bir accept yapıyorsa, diyelim ki n'inci adımda accept oldu. Er geç her bir makine için n'inci adıma geleceksiniz. Eğer breadth first search yaparsanız. Depth first yaparsanız zor. Daha önce de dediğim gibi bunların pratikte uygulaması, implementation'ı çok zor. Ama biz tamamen teorik açıdan bakıyoruz. Yapılabilir mi? Cevap evet, kesinlikle yapılabilir. Yani N T M'in tanıdığı her şeyi D T M tanıyabilir. O zaman ben güzel güzel eski usul D T M'imi kullanayım. Single tape. İşte şey, e, semi-infinite, bir taraftan sonsuz. Ayrıca onu kullanayım ama hani normal problemler için, problemine göre daha zorlayan bir şey için eğer daha uygun oluyorsa bu N T M'i ya da e, iki tape'li, üç tape'li bir makineyi de kullanabilirim. Sonuçta hepsi birbirine eşdeğer. Yani computation'ın tipik modeli Turing Machine ve aslında bu computation'ın tanımı gibi bir şey oluyor. Ortada bir algoritma varsa bir Turing Machine onu uygulayabiliyor. Uygulayamıyorsa onun algoritma olup olmadığı şüpheli. Bir nevi algoritmanın tanımı haline geliyor. Ya Turing bütün bunları düşündüğü zaman daha ortada bilgisayar yok. Onu da hatırlatayım arkadaşlar. Peki Turing Machines'e girişi bitirdik. Bakalım çıkışı bulabilecek miyiz? Kendinize çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.